Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzihi ümmetukum ümmeten vâhide ve ene rabbukum fe'budûn. Sadakallahul azîm. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El müslimu ehul müslimi la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Muhterem Müslümanlar, bir gün Mescid-i Nebevi'de birkaç sahabi sohbet ediyordu. Cahiliyeden kalma bir anlayışla birbirlerine karşı ırkçılık ve kabilecilik yarışı içerisine girmişlerdi. İçlerinden biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok değer verdiği İran asıllı Salman-ı Farisi'yi imalı bir şekilde sen hangi kabiledensin, soyun nedir diye sordu. Bunun üzerine Salman radıyallahu anh,
Ene Selman İbnül İslam.
ben İslam'ın oğlu Salman'ım dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü. Ben yolumu kaybetmiştim. Allah beni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile hidayete erdirdi. Ben fakirdim. Allah beni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile zenginleştirdi. Ben köleydim. Allah beni Resulullah'la özgürleştirdi. Bu konuşmalara şahit olan Hazreti Ömer, orada bulunanlara benim de soyumu öğrenmek ister misiniz diye sordu ve şöyle söyledi.
Ene Ömer ibnül İslam, ehu Selman ibnül İslam.
Ben İslam'ın oğlu Ömer'in, İslam'ın oğlu Selman'ın kardeşiyim. Aziz müminler, nice ibretlerle dolu bu hadise bize şunları öğretmektedir. Üstünlük ne soyda ne ırktadır. Gerçek üstünlük Allah'a layıkıyla kul olmaktır. Hakiki izzet İslam ile şeref bulmaktır. Asıl kardeşlik ümmet bilinciyle hareket etmektir. Kıymetli Müslümanlar, ümmeti Muhammed olmak, doğrusu ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse bana ibadet edin. Ayetine uyarak tevhide dayalı İslam inancına sarılmaktır. Zalimlere karşı vahdete dayalı iman kardeşliğini kuşanmaktır. Peygamberimizin ümmeti olmak, Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz ve Allah'a inanırsınız. Ayeti gereğince hakkın önderliğini, hakikatin rehberliğini yapmaktır. Adaleti ve iyiliği bütün insanlara ulaştırmak, zulmü ve kötülüğü ortadan kaldırmak için gayret göstermektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmak, tek yürek, yek vücut olmaktır. Mümin kardeşimizi düşmanın insafına terk etmemektir. Onu yalnız ve çaresiz bırakmamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez hadisini hayatımızın her alanına şiar edinmektir. Değerli müminler, birlik ve beraberlik içerisinde olması gereken ümmet maalesef bugün parçalanmış durumdadır. Fitne, fesat ve tefrika ateşiyle yanmaktadır. Dünyanın farklı bölgelerinde Müslümanlar ayrımcılık, ötekileştirme ve türlü baskılara maruz kalmaktadır. Hak ve hukuk tanımayan zalimler ümmeti Muhammed'in bu dağınıklığından cesaret bulmaktadır. Kin ve nefretten beslenen caniler dünyanın gözü önünde Müslümanlara hayasızca saldırmaktadır. Ümmetin sessizliğinden güç alan katiller Filistin'de kadın erkek, yaşlı, bebek ayrımı gözetmeden masumların üzerine zalimce bombalar yağdırmaktadır. Bununla da yetinmeyen insafsızlar insani yardımlara engel olmakta, mazlumları bir lokma ekmekten, bir yudum sudan mahrum bırakmaktadır. Sözde insan hakları savunucuları ise İslam beldelerindeki katliam ve soykırımlara göz yumarak insani değerlerin ayaklar altına alınmasına ses çıkarmayarak zalimlere destek olmaktadır. Öyleyse aziz Müslümanlar, her türlü ihtilafı ve farklılığı bir kenara bırakarak İslam kardeşliğini esas alalım. İnancımız, ibadetlerimiz, ahlakımız, bütün söz ve davranışlarımızla dinimizi en güzel şekilde temsil edelim. Ümmet olma bilincimizi her daim diri tutalım. İmanımızdan aldığımız gücümüzü, İslam'dan aldığımız izzetimizi, kardeşliğimizden aldığımız kuvvetimizi koruyalım. İşte o zaman ümmet, coğrafyamız zalimlerin zulmünden, hainlerin ihanetinden kurtulacaktır. Garipler sevinecek, yetimlerin yüzü gülecek, çaresizler çare bulacaktır. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmet olma mesuliyetimizi hatırlatan Şu hadisi şerifiyle bitiriyorum. Birbirinizle üstünlük yarışı içinde girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Ela inne ahsenel kelâmi ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam.
Barakallahu lena ve lekum ve lisairil müminine vel müminati vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel enbat. İnnehu semi'un qaribun mücibud da'avat.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen linnebihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyye. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensurul İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, ana ve babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin.